Bugün Costco'dayız. Bugün biz ailece Costco alışverişine geldik. <laughs> Yarın bayramımız var. O yüzden bugün Arife günü. Güzel bir bayram alışverişi yapacağız. Akşama hazırlıklar yapacağız bayram için. Costco Amerika'nın en büyük marketlerinden biri arkadaşlar. Costco kartımızı gösterdik. Buraya üyelikle girebiliyorsunuz. Böyle senelik bir 100 dolar gibi bir şeyi var, ücreti var. Ama sonra yaptığınız alışverişlerle puan toplayıp onu gift olarak geri alabiliyorsunuz. Güzel bir sistem. Biz burayı çok seviyoruz. Ama her şey çok büyük boyda satılıyor. Bakın böyle güneş kremleri üçlü satılıyor. Şurada da yine böyle ikili satılanlar var. Burası devasa bir alan. Umarım hiç kimseyi kaybetmeden bugün alışverişimizi bitiririz.
Nereye gitti?
4 tane <laughs> çocukla bir aradayız. 4 küçük çocukla. Neler varmış? Battaniyeler var hemen girişinde.
Anne bak.
Burada Alp'in hayali var. PlayStation. Ama doğum gününü bekleyeceğiz Alp'in. PlayStation için. Şurada erkek gömlekleri, tişörtler. Bakın fiyatlarını da göstereyim size.
Bunu görmedim.
Televizyonlar var. 2200 dolarmış. Şurada da yine neredeyse aynı boyu 540 dolar civarında Samsung akıllı TV'ler var. Arkada da küçük boyları var. 300 dolar, 600 dolar civarında değişiyor. Samsung'un iPad'leri var. Tabletleri var daha doğrusu. Burası teknoloji bölümü. Burayı es geçiyoruz. Burada da yine beyaz eşyalar varmış. Kurutucunun fiyatına bakın şimdi. Samsung çamaşır kurutucusu 500 dolar arkadaşlar. Burada bir böyle güzel bir bahçeniz varsa güzel bir oturma seti 2300 dolar. 200 dolara mangal da var. Bunlar elektrikli oluyor genelde. Bakın burada ne var? Takı bölümü var, takı. Altınlar var, pırlantalar var. Yani bu mağazada yok yok. Ablam meraklandı. Ben sizin için çekmeye devam ediyorum. Böyle değişik değişik şeyler var. Izgaralar var.
Buldum.
Gelmeseydin Alp. Ayakkabı terlik bölümü. Şu plastik terlikler 10 dolarmış. Sandallar diyor işte sandaletler 25 dolarmış. Onlar biraz pahalı geldi bana. Şurada çoraplar varmış. Onlusu 15 dolar. Taytlar var şöyle. Gördüğünüz gibi seçenek çok fazla. Çocuk kıyafetleri de var orada. Elbiseler vesaire. Şöyle küçük fanlar var. <laughs> Bu bölümde masalar var. Biz de evimiz için almıştık bunlardan. Böyle portatif plastik aç kapa rahat yer kaplamıyor. Bakın fiyatlarına. 320 dolar sadece. Shark. Buranın meşhur markasıdır. iRobot'lar da 700 dolar.
Dyson'lar 400 dolar arkadaşlar. Yine mutfakla ilgili şöyle kaseler var. Air fryer'lar var. Sadece 50 dolar. Meşhur KitchenAid'ler 400 dolar. Vitamix'ler burada, bunlar da çok meşhur. 400 dolar yine. Ben Türkiye fiyatlarını bilmiyorum. Siz kıyaslayın diye size bunları anlatıyorum şu anda. İkili air fryer'lar var. 160 dolarmış. Basit bir kahve makinesi 60 dolar. Termos ikili hem de. Fiyatı çok iyi geldi bana, 20 dolar. Kocaman 5 tane cam set 25 dolar. Bunlar neymiş? Bunlar plastik 13 dolar. 8'lisi 13 dolar. Kahve fincanları var set. Bunlar cam 10 dolar. Bunlar bakın 20 parça 30 dolar. Gayet güzel, şık, kocaman çatal bıçak setleri. Evet, artık buradan çıkalım. Sebze meyve reyonuna doğru ilerleyelim. Şunlara bakın, deniz ürünleri. Şimdi galiba çocuklar buraya doğru kaçtılar. Ama ben asla diyorum. Yani bunlara okyanusta, gölde, burada aman diyorum. Water balon mu?
Lütfen.
Bakarız, bakarız.
Bak. Teyze bak. Koş, bir şey buldum.
Mangal mı var? Aa, çeşmesi mi var?
O teyze teyze.
Gerçek ateş mi?
Teyze.
Ocağı.
Bunu da bak anne. Anne bunlara bak. Saate bak. Buna bak anne.
Ay çok güzelmiş gerçekten çocuklar ya. <laughs> Baktım Alp, geldim.
Bak.
Hıh.
Saat 9'u 5.
Evet, çok güzelmiş anneciğim ama bizim bahçemizde buna yer yok. Bir tane oyuncak sözümüz vardı. Onu da water balonla kutluyoruz. Burada da havlular falan var. Çok hızlı geçeceğim burayı. Şöyle 10 dolarmış ama inanılmaz kaliteli ve ağır. Burada yine ben geçenlerde almıştım. Şurada altılısı ne kadardı? Altılı paket 27 dolardı ama çok kalın, çok güzel banyo havluları vardı. Burayı yine hemen geçelim gidelim çünkü Costco bitmiyor. Burası meyve sebze reyonu.
Anne sen bunu almıyorsun.
Mandalinamızı aldık.
Bunu almıyorsun değil mi?
5 LB'si yani arkadaşlar yaklaşık 2,5 kilosu 7 dolar şu mandalinalar. Karpuzlar tanesi 7 dolar. Karpuz burada kiloyla satılmıyor, taneyle satılıyor. Bu işin güzel tarafı bence. Ekmekler. Yine kocaman kocaman ekmekler 8 dolar, 6 dolar. İşte keto ekmekleri falan da var. Bu da tam buğdaylı. Papaya meyvesi. Sevmedim, merak etmedim.
Şöyle küçük şeyler var. Kavunlar var.
Alabilir miyiz? Teyze, teyze, teyze. Alabilir miyiz?
O çok büyük onlar kızım. O kadarına gerek yok. Yani 20 tane yemeyeceksiniz.
Başka yok ki.
Hiç gerek yok. Sıkılacaksınız. Bunun da böyle bir durumu var buranın. Kocaman kocaman satılıyor her şey. 2 tane 3 paket yiyorlar. Ondan sonra da geri kalanı sürüncemede kalıyor. Bekliyor da bekliyor. Şimdi elmalar 5 dolar. Mesela elma alalım. Güzel. Organikmiş hem de. Küçük küçük karpuzlar var. Kavunlar. Meyve cenneti, meyveler. Muzun fiyatı inanılmaz ucuz. Burada en ucuz şeylerden biri muz diyebilirim. Bakın yarım LB'si 0.5 cent. Şurada organikleri var. Waffle'lar arkadaşlar. Değişik değişik şeyler, krepler falan var. İşte çikolatalı şeyler, meşhur şeyler. Kola bölümü. Mangolar var burada. Kuru mango diyor. Kuru kayısı var. Bakın burası. Kayısılar nereden gelmiş acaba? Nereden gelmiş merak ettim. Tata! Türkiye arkadaşlar. Kayısılar Türkiye'den. Evimde mevcut aynısından. Sadece size göstermek istedim. Peki bu incirler neredenmiş ona bakalım. İncirler. Bakın Türkiye. Böyle gurur duyuyoruz bunları burada gördükçe. Şimdi en soğuk kısma gelelim. Taze yiyeceklerin olduğu fresh produce diyor. Sebze meyve. Bu bölüm daha da soğuk her yere göre. Bakın raspberry'ler. Ve organik bunlar. 5,5'muş. Pardon, bunlar 5,5 olan normal, 7,5 olan da organik olanlar. Burada karışık soyulmuşlar var. Sebzeler. Asparagus. Adını unuttum Türkçesini. Kırmızı kirazlar 6 dolarmış. Yani 1 kilo civarında. Bu da organiği var. Şu renklerde. Ondan sonra yine burada üzümler var. Bunlar çok güzeldi. Bunlardan bir tane daha almak istiyorum. Şurası mantarlar. 6 dolar organik mantar. Mısırlar var. Kocaman paket brokoliler var. Hani alıyorsun sonra bitiremiyorsun bunları. Brüksel lahanası. Şöyle havuçlar. Geçen gün almıştım bu marullardan. Bakın dörtlü beşli falan satılıyor bunlar böyle. Çilek alıyoruz.
Ne?
Blackberry'ler. Blueberry'ler. Kocaman 4 dolar arkadaşlar. Bundan alalım bir tane. Şöyle ezilmemişlerinden güzel olanı. Bu küflenmiş bakın. Şunu alalım. Bir satılan salatalar 9 dolar. İçinde böyle pecan cevizi var. Elmalıymış. Onu deneyeceğiz şimdi bugün. Cevizler bakın organik ceviz 1 kilosu 6,5 dolar.
Burada da karışık yeşillikler satılıyor. Evet, haydi bakalım bu çok soğuk yerden çıkıp
Ben sana seviyorum ama.
etlere doğru devam edelim. Ve kıymanın fiyatını göstereceğim arkadaşlar. Yaklaşık 4 dolar yarım kilosu. Bakın şöyle yaklaştırayım size. Şu kocaman kıyma 26 dolar. Ya 3 kilo 100, 3 kilo 200 grama falan denk geliyor. Bunlar organikleri şöyle üçlü satılıyor. Bu 25 dolar. 1.8 kiloya denk geliyormuş 25 doları. Ya yaklaşık 8,5 dolar civarında da organik kıymanın kilosu. Etlere bakın şimdi. Şu kocaman et 35 dolar. Şu 34 dolar. Yani şunun kalınlıklarına bakın. Yarım kilosu 10 dolarmış bu etin. Biz şimdi kendimiz için ne alacağız onu göstereyim size arkadaşlar. Biz böyle kavurma yapacağız yarın bayram için. Bu 25 dolarmış arkadaşlar. Yaklaşık 2.2 kilograma falan denk geliyor. Yani kilosu 10-12 dolar civarında etlerin. Burada şöyle bir şey var. Etlerin ne kadar yağı var onu göstermek zorundalar. Şimdi %88 et, %12 yağ sadece. Bence güzel bir oran. Çok güzel oluyor yemekler, köfteler. İşte burada da bir taraftan bakın kızarmış tavuklar var. Öyle günlük buraya geldiniz, Costco'ya alışverişimi yapayım dediniz. Bir tane de hazır pişmiş tavuğunuzu alıp eve götürebilirsiniz.
Anneannemi unuttum.
Anneanne geliyor. Burada arkadaşlar soslu etler var. Öyle soslandırılmış, marine edilmiş.
Dondurma yere. Dondurma yere.
Bunlarda işte hindi var, tavuklar var.
Bir şey söyleyeceğim.
Tavukların kilosu inanılmaz ucuz. Yani yarım kilosu 3.79 dolar sadece. Bunlar ama böyle üçlü satılıyor. Aa, hatta daha fazlaymış. Bakın şöyle açıyorsun, altılı satılıyor bunlar. Tavuğumuzu da aldıktan sonra şimdi burası peynirler bölümü arkadaşlar. Kahvaltılıklar diyebiliriz aslında. Envai çeşidi var. Bizim yine çok sık sevdiğimiz, yediğimiz, bizim sıradan beyaz peynirimize uygun. Bu Yunan peynirini tercih ediyoruz biz. Sen ne istemiştin?
Sezar salata hazır.
Alalım. Ne kadarmış mesela arkadaşlar bunun fiyatı? 10 dolar bu kocaman hazır salata. Sosu mosu limonuna kadar koymuşlar içine. Burada bakın ne var? Döner var. <laughs> Hazır yapılmış pideli falan. Bu arkadaşlar hazır taco. Pişmiş tavuğu, içinde her şey var. Böyle hazır az az yedikçe hazırlıyorsunuz kendinize.
Burası da yine böyle hazır sandviçler var. Bunlar sosları hazırlanmış somonlar. Karidesler. Fiyatlarına bakın şimdi. Kocaman karides 16 dolar. Arkada olaylar devam ediyor. <laughs> Mac and cheese böyle hazır. Hemen bunu fırına koyuyorsunuz. Mis gibi pişiyor. Yemeğiniz hazır çocuklara. Evet, burada neler varmış? Pastalar mı varmış? Evet, pastalar var. Tatlılar, şöyle tiramisular. Küçük küçük kaplarda satılıyor bunlar. 6 tanesi 12 dolar. Bu da pastanın fiyatı 18 dolar. Bu da karamelli bir pasta. Yine karamelli tatlılar. Turşular, soğan turşusu. Balıklar var. Şöyle kocaman balık var. Bakın 20 dolarmış.
Ben şunu biliyorum. Salya.
Şunlar da küçük küçük böyle avokadolar. Bunları aslında bir ara çok yiyordum. Bakın böyle küçük küçük paket. Ziyan olmuyor yediğimiz şey. Yani bir tane avokadoyu keseriz sonra bitiremeyiz ya. Burada onu kaldırmışlar. Küçük küçük paketlere. Her gün bir taneye kahvaltıda mis gibi. Burada da dairy dediği işte günlük ürünler. Yani sütler, yumurtalar burada. Şimdi ihtiyaçlarımızı almaya girelim içeriye. Burası da <laughs> bilmiyorum kaç derece dondurucu soğuğa giriyorsunuz. Evet, şimdi sütleri gösteriyorum size. Şu kocaman bir galon süt, yani 3.78 litre arkadaşlar. Sadece 3.57 dolar. Yani 3,5 dolara 3,5 litre süt içebiliyorsunuz. 24 tane yumurta 5 dolar. Şahane değil mi? Organik olunca tabii biraz daha farklı oluyor fiyatları. Organikleri de 7,5 dolar civarında. Şu patatesleri seviyorum ben. Ara ara alıyoruz bunlardan. Bir de böyle hazır arkadaşlar patates püresi koyuyorsunuz mikrodalgaya. Mis gibi 2 dakikada pişirip yiyorsunuz. Şunlar Clorox mendillerimiz. Bunlar bizim vazgeçilmezlerimiz arkadaşlar burada. Böyle çamaşır sulu ıslak mendiller. Burası temizlik ürünleri. Kağıt, işte tabaklar, havlu kağıtlar, tuvalet kağıtları, sular. Biraz su da almamız gerekecek. Dev market. Gezmesi çok zevkli <laughs> ama çok uzun sürüyor. Çöp poşeti bu şekilde kullanıyorum ben. 18 dolar. 200 tane poşet var içinde. Onu aldık bir tane. Burası deterjanlar. Yine deterjanlar devam ediyor. Çamaşır deterjanı alacağız. Bakalım fiyatları nasılmış. Sizin için göstermek istiyorum bunları. Aradığım deterjanı bulamıyorum. Sodalar var bakın burada. 24'lüsü 16 dolar. Bunlar da balıklar. Bunlar levrek, sea bass'ler.
Bunların hepsi frozen. Dondurulmuş yani. Alıyorsunuz öyle kısa sürede hemen fırına atıp yemeğiniz hazır oluyor. Somonlar varmış bakın burada. <laughs> Hiç peşimden ayrılmıyorlar. Bunlar da hamburger köfteleri. Sadece hazır köfte olarak satılıyor.
Hamburger köfte mi?
Evet.
Köfte mi?
Evet, köfteleri satılıyor ayrı ayrı. Bunlar arkadaşlar dondurulmuş ekmek, acayip lezzetli oluyor. Bunlar yumurtalı sandviçler.
Ve ben.
Aslında bak bunların ekmekleri yok. Yumurtadan yapılmış.
Ne?
Bunlar da ıspanaklı muffinler böyle. İşte waffle'lar. Size ben waffle alayım diyorum buradan. Bakın şimdi size ne göstereceğim. Karnabahardan yapılmış pizza. Bunda evet un yok, hiçbir şey yok. Hamuru direkt karnabahardan yapılmış. Burada çok popüler bu. Amerika'da acayip satıyor. Burada diğer pizza çeşitlerimiz var. Cheese pizzalar var. 3 tanesi 17 dolar.
Pepperoni istiyorum ben.
4 tanesi 12 dolar. Bunlar da böyle bakın şöyle French bread diye geçiyor.
Bu ne?
Lazanyalar.
Bu ne?
Bagel bites'lar demiş, böyle kaşarlı falan şeyler, mozzarellalı daha doğrusu. Sevdiğimiz bir börek var, onu arıyoruz. Evet, işte budur. Bakın böyle halis mulis Türk böreği gibi.
Bu ne?
Yunan diye geçiyor tabii. Spanakopita adı. Bunu alıyoruz.
Bu ne? Bu ne? Bu ne?
Ve bunu böyle kahvaltılarda, öğlen atıştırmalıklarında fırına atıp keyfine varıyoruz. Şimdi bir de bunları çok seviyorum ben. Mozzarella stickleri. Evet, turumuzun yavaş yavaş sonuna doğru geliyoruz.
Merhaba. Gelmeyin sonuna.
Ama hala bitmedi.
Bitmesin.
<laughs> Yaklaşık 2 saattir falan buradayız arkadaşlar.
Bitmesin, bitmesin, bitmesin.
Hem gezmesi çok zor, uzun, aradığınız şeyi bulmak çok zor. Cevizimiz var evde. Ama size yine bunun fiyatını söyleyeceğim.
Anne her yere baktım.
Bakın bu kocaman ceviz 8 dolar. Evet. Yaklaşık 1,5 kilo. 24 dolar, 3 litre İspanyol zeytinlerinden yapılmış. Soğuk sıkım diyor hem de. Şimdi bunu alıyoruz. Bademler var. Bademin 1,5 kilosu da 9,5 dolar arkadaşlar. Bakın şu güllerin güzelliğine bakın. Burada marketlerde de çiçek reyonu var arkadaşlar. Çoğu markette var. Kiminde 5 dolardan 6 dolardan başlıyor. Kiminde 12-13 dolardan. Costco'daki fiyatlar 19 dolar. Ama hepsi gördüğünüz gibi kaliteli çok güzel güller. Pembesi, beyazı, kırmızısı, rengarenk. Onun dışında karışık çiçekler de koymuşlar. Şurada daha böyle güzel dolgun şeyler, buketler var. Bunların fiyatı 17 dolarmış mesela. Arkada kocaman ikili Nutella var. Bakın arkadaşlar. Yaklaşık 10 dolar. İki tane kocaman dev boyutta Nutella.
Hemen az önce şuradan makarna soslarımızı aldık. Bunu böyle makarnanın üstüne atıyorsunuz. İsterseniz böyle kıymalı, isterseniz sadece bu sosla şahane lezzetli bir makarna yapabiliyorsunuz. Videomuzun sonuna doğru artık böyle vitaminler, cornflakesler, diş fırçaları, macunlar gibi gibi bir alana geliyoruz. Burası aslında eczane diye geçiyor. Bakın böyle arkada farmasi. Birazdan da size birkaç tane vitamin tanıtayım ve videomuzun sonuna doğru gelelim. Organik ballar böyle çocuklar için sanki tatlı tatlı şişelerde tasarlanmış, böyle ayılı mayılı 3 kutusu 15 dolar. Bu manuka balı çok özel bir bal. Ara ara kullanmıştım ben de. Yarım kilosunun fiyatı 30 dolar ama normalde zaten gerçekten özel bir ürün diye biliyorum ben bunu.
Anne çok çok uzun sürüyorsun. Cheesecake eriyor evde. Öbür gün gideriz.
Tamam, hadi gidelim artık. Evet, alışverişimizin sonuna geldik. Ne kadar tuttu? 420 dolar. 420 dolar tuttu arkadaşlar. İşte iki tane et aldık. Biri kıyma, biri kuşbaşı diyelim. Meyveler aldık, sebzeler falan aldık. Ama bunların içinde deterjan, böyle ekstra gıda dışında hiçbir şey yok aslında. Bir şey göstereyim size. Böyle biz çıkarken buradan kontrol sağlıyorlar. Bir iki tane ürün, her şey geçmiş mi diye. Thank you.
Have a great evening, guys.
Bye bye. Evet, herkes birkaç tane şey gördüler. Fişin içinde var, geçebilirsiniz dediler. Burada poşet de yok. Böyle arabanıza kartonlarla falan yerleştirebiliyorsunuz. Ya da kendiniz evden getirdiğiniz eşyaları koyabilirsiniz. Evet arkadaşlar, Costco videomu beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Yeni videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.
Bye bye.